Evet, ne yapıyoruz bu akşam?
Ne yapıyoruz? Bu akşam montaj yapıyoruz. Haftanın filmini yetiştirmeye çalışıyoruz. Çok aksiyon var. Sandviç, aslında bunu başa bile koyabiliriz ha. Saint Lucia'dayız. İki hafta burada kalacağız. Elektrikli vinç çalışmıyordu. Onu toparlamamız gerekiyordu. Su yapıcı ile ilgili sıkıntılarımız var. Parça siparişi verip vermeyeceğimize karar vermemiz gerekiyor. Bir akü problemimiz var çözmemiz gereken. Almamız gereken birkaç ufak tefek malzeme var. Ee, ve Alican'la buluşup Türkiye'den gelen malzemelerimizi alacağız. Ee, en azından bütün bu işleri halledinceye kadar burada Rodney Bay'de demirde kalıyoruz.
Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Beni videolarda mutsuz görüyormuşsunuz. Mutsuzum. İzlenme oranlarımız çok düşük. Bu da beni mutsuz ediyor. Siz çok izlerseniz ben mutlu olurum. Buradaki amacımız şu gördüğümüz elektrikli vincimizin motoru. Artısını eksisini yenilemiştik. Ama çalıştıramamıştık. Söktük, Destina teknesine götürüyoruz şimdi. Sağ olsunlar, Destina teknesi yüz amper bir de akü veriyor bize. Evet. Ee, daha Mindelo'da değiştirmişlerdi sanırım onlar onu, ya da Kanaryalar'da değiştirmişlerdi. Ama kapasitesi yeterli değilmiş akülerinin. Ya bozuk değil. Çalışan bir birkaç tane aküden bir tanesini bize veriyorlar. O zaman baş pervanemiz de çalışacak. Vinç cim motorunu çalıştırabilirsek o da çalışacak. Bundan sonra çalışmayan bir şeyimiz yok. Sence var mı? Heh.
Aa.
Şeymiş ya. Dediğin gibi.
Sıkı tutuyormuş değil mi?
Sıkı tutuyormuş.
Tım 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 tım.
Ya kuzum ya, dur ya
Geç abi.
Tım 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 tım.
kuzum ya. Dur kuzum ya, dur ya.
Bu biliyorlar. Biraz iyi de burası gitmiş. Bu değişmesi lazım.
Şu yatakları nasıl abi?
Onda problem var.
Hı?
Onda sorun var. Onu Heh.
Bak ben böyle bir işçilik <laughs> yaptım.
Şimdi burada
Şöyle. Şunlar krom ya.
evet.
Şunları kestim biraz.
Şunları lehimleyeyim diye yine de tutmadı abi.
Tutmaz, krom tutmaz.
Ses gelmesi lazım değil mi?
Yok, sıfır olacak. Bak şu rakamlar.
Hı.
Bak şu anda bak açık devreyken bir.
Hı. Hı.
Şimdi değdirdiğimiz anda sıfıra gelmesi lazım. Bir direnç oluşturmuyor. Çok kalın sargılar olduğu için direnç yok.
Hı.
Bu sağlam. Burası zaten gösteriyor. Problem yok burada. Yalnız şu lehimler tazelenirse sıcak şey bulmak gerekiyor.
Hı.
Normal havya yapamazsınız.
Öyle dediler ha. Ha.
Şu an ne peşindeyiz? Ne durumdayız bu işte?
Evet. Bir tane bilye alacağız. Bir de lehim soracağız da lehim zannetmiyorum. Lehimi yapan, yapmazlar onlar.
Çok vakit kalmadı. Saat üç, burada her yer beş gibi kapanır. Bu kızlar da bana gülüyorlar galiba, böyle kendi kendimi çekiyorum diye. Onun için Ömer koştura koştura bize önerdikleri kaynakçıya gitti. Bilmiyorum halledebilecek mi? Ben de işimi bitirir bitirmez o tarafa doğru gitmeye başlayacağım. Ne bulduğuma nasıl sevindiğimi anlatamam. Acayip ödüm bokuma karıştı yolda.
E, herhalde.
Yolda yerde yatan insanlar falan vardı, gördün mü?
Evet. Ben iki
Bu adamlara gittim, diyorum ki ilk önce şey kaynak yapacak birini arıyorum diyorum. En son kocamı arıyorum demeye başladım korkudan. <laughs> Diyorum ki turuncu bir tişört giyiyordu, elinde bir elektrik motor vardı. Adam cigara sarıyor bu arada benim önümde.
güzel yaptı yani çocuk daha ne yaptı? Ben dedim şöyle arası bir yol burası. Herhalde dedim alışveriş merkezinin o tarafından gidecektik. Sonra bir adama sordum. S S S N S Shopping Center, evet dedi. Bu tamam gitme.
O çocuğa sorun, o gönderdi değil mi? Çocuğa diyorum ki benim kocam şey giyiyor, turuncu tişört giyiyor diyorum. Gördün mü kocamı diyorum. Bana şey diyor, hiç görmedim ben turuncu tişörtlü birini diyor. Sonra da gösteriyor seni, bu senin kocan mı diyor.
Günaydın. Günaydın. Nasılsınız? Gel gel abi. Ha, ikisi de burada. Tamam.
İçinde içinde.
İkisi de içinde. Tamam. Poşete koymuştum.
altı bin iki yüz iki derseniz tam altmış iki sıfır iki, altı bin iki
Ha. Unutma bebeğim.
Yazıyor üzerinde zaten de bunların, buradakilerin hepsi no name yani.
milyon üzeri.
Aldıklarımızın üstünde bir şey yazdı. Şimdi biz biraz önce e, John'a gittik. John bizim su yapıcımızın yedek parçalarını sipariş edecek adam. Ama işin enteresan tarafı, rulmanlar için John bizi nereye gönderdi?
Dünkü kaynakçıların olduğu yere.
<laughs> Hatta dedi ki iki tane yer var, onları takip etti, e, tarif etti. Bu yerlerde bulamazsınız dedi. Orada cigara içen bir tane <laughs> adam var. Alternatörcü. Ondan çıkmasını bulabilirsiniz parçanın dedi.
Ha.
<laughs> Kötü kader.
Bulursa dedim bizim çocuk bulur onu da. yirmi, yirmi dört E C'lik şeyi elli E C diye gidiyor alıyor geliyor işte. Ne?
Burası dün senin kaynak yaptırdığın yer mi?
Evet.
Burada kaynak yapan çocuk mu?
Hı.
Şuradaki.
Adam atladı arabaya gitti ha almaya bizim şeyi. Hiç uğraştırmadı bizi yani.
E tabi. Hmm.
Gideceksiniz, bulacaksınız, bilmem ne yapacaksınız demedi.
Yardımcı oluyor işte canım. Dün yüz iyisiydi, bugün elli iyisiydi, yüz elli iyisiydi. Yolunu buldu bizden. Nereye koyayım? Şuraya koysan abi.
Ya. Dikkat dönecek.
Oo.
Wow.
<laughs> Tamam abi, yeter.
Nasıl? İyi gidiyor mu?
İyi gidiyor mu?
Oturdu mu?
Oturacak da. Oturan bir şey yok da.
Hayır, akü sığdı mı yani?
Ot, akü sığdı canım. Akü on numara sığdı.
Wow, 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 wow.
Tamam değil mi?
Tamirat tadilat maceramızın üçüncü günündeyiz. Bugün çarşamba. Ee, planlarımızda hafif bir şaşma var. Benim e, ultrason randevumu bugüne almayı başarmışlar. Onun için ilk iş kalktık. E, medikal merkeze gidiyoruz. Oradan sonra tekrar marinaya döneceğiz. Su yapıcı için John dün geldi. Ama tahmin ettiğimizden daha fazla parçanın değişmesi gerektiğini söyledi. Can'la oturup bir pazarlık yapmamız gerekecek. Günaydın tatlım.
Günaydın.
Hı?
What is your aim?
Yeah, I was gonna.
You pay, you pay to us.
No, no, don't worry. <laughs> No. You're not there.
Doğru.
Hı hı.
Saat değişmeli. Pompa kafası yedeğe alınmalı. Ee, fittingler kontrol edilmeli.
Hı hı. Tamam. Tamam.
Yani anormal bir şey söylememiş. Bence doğru söylemiş.
Tamam. altı yüz yetmiş, altı yüz seksen, yedi yüz seksen dolar yapıyor.
Onlarsız mı bir de?
Şunlarsız.
Bin dolara geldi iş yani. Hiçbir parça sipariş etmeyelim.
Bunlardır.
Gittiği yere kadar gitsin Allah aşkına ya.
Ben de öyle diyorum. Amerika'ya kadar idare ederiz biz bunu böyle.
Şimdi dedik ki parçaları sipariş edelim.
Karar veremedim ben.
Niye?
Sadece boruları sipariş etsek yeter bence.
Adam haklı, evet, bazı parçaların miadı var, bazılarının çalışma saati var, e, gidiyor.
Hı hı.
Kastettiği şeyi bir göreyim, tamam. Ondan sonra bir, birlikte bir tekrar konuşalım, karar verelim, tamam mı?
Tamam. Tamam oldu. Tamam, gidelim adama şimdi böyle diyelim şey istemiyoruz.
Kaç dakika oldu?
Birer tane istiyoruz diyelim şeylerden. Dirseklerden. Yedek dursun onlarda. Tamam, kafayı da alacağız. Rahat mısın? Tamam.
Hep tamir ve tadilatla uğraşmıyoruz tabii. Cuma gecesi partisindeyiz. Yemek sırasındayız. Menüde marlin, ton balığı ve lambi var. Lambinin ne olduğunu anlatacağım. Yemeklerimizi aldık. <laughs> Aç. Yemeklerimizi aldık. Soslar için sırada bekliyoruz.
Cucumbers on top.
Ee, lambi bu bizim evde süs kullandığımız deniz kabuklarının.
Ya abi üflenen şey var ya, şey, kabuk kabuk. Şurada kabuklar var ya, onun içinden istiridyenin içinden.
Vereceğim şimdi size tadına bakın diye. Vereceğim vereceğim ondan aldım.
Abi neyini merak ediyorum?
O üflenen deniz kabukları işte lambi.
Haydi bakalım, afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Marlin balığı yedik. Süperdi. Vallahi yediğim en güzel balıklardan biriydi. Tavuk gibiydi böyle. Çok güzel baharatlamışlar falan. Pilav bile süperdi. Biraz da üstüne zaten sarımsak koymuşlar. Süper.
Beklediğimize değdi mi?
Değdi. Kesinlikle değdi. Etrafı göster şöyle.
Bu kadar kuyruk olduğuna göre zaten var bir hikmeti diyorsun.
Kuyruğa bak, kuyruğa.
Allah!
Ne yapıyorsun?
Ayartmaya çalışıyorum. Seni değil, seni değil. Arkandakiler ayartmaya çalışıyor. Bir haftalık maratonun son günündeyiz ve bugün halatlarımız geliyor. Yeni halatlarımız K M H Rigging Kaya Ropes işbirliğiyle.
Dur bakalım getirdi mi adam ya?
Getirdi tabii ki. Halatlarımız marinaya girmek üzere.
İşte herhalde. <laughs>
Aa, güzel. Vay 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 vay. Başak Hanımlar nasıllar?
Ay Ömer Bey çok heyecanlı siz geleceksiniz diye. Ben de onun heyecanına ortak olmaya çalışıyorum. Can da can, can da can yani.
Oh.
İşte anca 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 geliyoruz, anca geliyoruz.
Ver bir öpücük ver, ver bir öpücük ver.
Ya öpücük.
Hmm, dudaktan mı?
Mü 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 mü. Dur ya, adımız çıktı zaten dokuza.
Maymun yok.
Alican, halatlar nerede?
Halatlar, halatlar, halatlar. Bakın halatlar, halatlar.
Ha, ha, şunlar mı?
Halatlar.
Bebeğim dur ya.
Siz binin isterseniz de malzemenizi alın.
Kurusun, biraz nem almış olabilir orada. Başakçığım hepsini alamadım.
Ee, içeri koymadın mı?
Şöyle şeyde.
Yanlış
Şeyde var bir şeyler daha içinde.
Oh. Dynamalarım da gelmiş.
Uzun ıskotalarınızı bıraktım. Ağırdılar. Gümrükte e, Grenada'da da bir gıdıkladılar bizi.
Ha.
Neyse hallettik.
Şu an benden mutlusu yok tabii ki. Astım halatımı koluma.